Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na, sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine çay falı bakacağım şimdi. Ee, umarım güzel şeyler çıkar. Çay falınızda da duymak istediğiniz şeyler çıkar. Evet, bir alışveriş söz konusu. Ee, şimdi enteresan bir şey, yani sanki böyle siz araba veriyorsunuz, o size kayık veriyor, e, sandal veriyor. Böyle garip bir alışveriş, yani mahiyeti farklı farklı alanlara dair şeyler. Ee, hani paranın olmadığı zamanlarda insanlar böyle takas usulüyle alışveriş yaparmış ya, hani sen bana domates ver, ben sana yumurta. Onun gibi ama e, burada mahiyeti farklı şeylerin, yani e, sen bana domates ver, ben sana kıyafet vereyim gibi oluyor. E, burada gerçekten hani siz ona bir kara taşıtı veriyorsunuz, o size sandal veriyor, kayık veriyor. Dolayısıyla siz e, artık nasıl diyeyim, yani denize açılmanız için size gereken bir aracı veriyor birisi. E, siz de onun kara, karada olması için, yani bir yer değişimi söz konusu. E, sen benim yerime geç, ben senin yerine geçeyim. Sen benim araçlarımı kullan, ben senin araçlarını kullanayım. Sen ben ol, ben sen olayım. Yani e, gel sen şoför ol, ben kaptan olacağım bundan sonra. E, demek gibi bir alışveriş burada. O yüzden çok böyle hani simgesel bir şey bu. Biriyle rolleri değişiyorsunuz, biriyle külahları değişiyorsunuz. Yani külahları değişmek tabii farklı bir anlamda kullanılıyor ama yanlış oldu. Yani al takke ver külah mı denir, ne denir bilmiyorum. Ee, burada yani rolleri, kostümleri değişiyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu biraz dediğim gibi birbirine denk değil, mahiyeti farklı ya verdiğiniz şeylerin. Ama alan razı, satan razı görünüyor. İkinizin de işine gelecek, ikinizi de mutlu edecek bir alışveriş olarak görünüyor. Ee, ve bir bilinmeze doğru da yolculuğu temsil ediyor sizin için. Siz çünkü araç verip kayık alıyorsunuz. Yani denize, deryaya açılıyorsunuz. Daha çok böyle bilinmezlikle dolu, daha çok yalnızlıkla dolu bir alana açılıyorsunuz. O yüzden burada sizin açınızdan daha öğretici bir döneme girdiğinizi söyleyebilirim. Diğeri daha böyle zordan kolaya geçmiş gibi olabilir yani. Sizin açınızdan daha farklı bir sembolizması var bunun. Artık ne olduğunu siz biliyorsunuz. Evet, size uzanan bir el var. Bu bir yardım eli, ancak dört tane parmağı var. Baş parmağı yok bunun. Ee, yani dört parmak, hani bir, bir yanıyla eksik bir el diyebiliriz. Yani elinden gelenin en iyisini ama yine de yapmaya çalışan bir el. Böyle bir yardım göreceksiniz. Hani yardım e, ehlinden gelmiyor. Yani o işin uzmanı kişiden, tam yeterliliği olan kişiden gelmiyor ama e, ona yakın birinden geliyor. Farz edin ki bir hastalığınız var. E, doktora gidemediniz henüz ama bir hemşire, e, bir hemşire ya da bir eczacı, hani ona yakın bir el Size çok böyle hani ben biliyorum bunu, bak hani sen yine doktora git ama e, konu bu ya da en azından şuraya git, şu doktora git der gibi e, yardım edecekmiş e, gibi farz edebilirsiniz. Yani e, el elin yeterliliği burada söz konusu. Hani dediğim gibi baş parmağı yok. E, verdiğim örnek üzerinden düşünürseniz hastalığınıza çare bir tabibin eli değil bu uzanan ama ona yakın, ondan bir şeyler öğrenmiş, onun yanında e, çalışmış, onunla hemhal olmuş işte bir hemşirenin e, bilgisi, onun yardımı. O yüzden yine de çok işinize yarayacak bir şey. E, tam beklenen yardım olmasa da. Evet, bir musluğunuz var e, ve çok güzel bir yerden açılıyor. Musluğun arkası da çok güzel, yani güzel bir yerden çıkıyor böyle kaynaktan. E, ve önü de açık, böyle çok e, güzel bir gelir kaynağı elde, elde edeceksiniz siz. Yani güzel bir iş yaparak kazanacağınız bir para olabilir. Hani yapmaktan keyif alacağınız. E, değil mi? Her çeşmenin suyu içilmez. Kimisinden bulanık akar, kimisinden e, öyle bir su akar ki tadına doyum olmaz. E, buna böyle bakmak lazım biraz. Şimdi bu güzel bir çeşme, size açılan güzel bir kaynaktan geliyor. O yüzden e, böyle hani onun hazzı da ayrı yani. E, burada miktarı değil, yani bu gelir kaynağının miktarı değil, sizin için anlamı daha büyük olacak güzelliğinden dolayı yani. Böyle bir gelir kaynağı elde ediyorsunuz. Sizi hedef alan birisi var ama siz de hiç korkusuz gözünün içine bakıyorsunuz. Ya böyle uzun tüfek gibi bir şeyin e, namlusunu burnunun, burnunuzun ucuna dayamış bu kişi. E, ve gözünüzün içine bakıyor. Yani belli bir konuda bir insan size böyle e, yaptırım uyguluyor olabilir. Yani ya benim dediğimi yapacaksın ya da hani sen bilirsin gibi. Yani bak bunu ya yapacaksın ya yapacaksın. Size böyle bir zorla bir hani baskı uygulayarak, şiddet uygulayarak bir şey yapmaya çalışıyor olabilir bir insan. Ama siz hiç böyle korkusuz, çok sakin çıkmışsınız. Burnunuzun ucunda namlu olduğu halde çok sakin, başınız dik bir şekilde gözünün içine bakıyorsunuz kişinin. Yani diyorsunuz ki hayır ben bunu yapmayacağım yani. Elinden geleni ardına koyma, ben bunu yapmayacağım. Ee, dolayısıyla bu dik duruşunuz o namluyu kıracak. Yani süngüsü düşmüş bu kişinin, zaten böyle eğik duruyor. Siz ondan dik duruyorsunuz. O yüzden sizin dik duruşunuz karşısında bu kişi pes edecek. Bu arada bu iş hayatında yaşadığınız bir durumu temsil ediyor. Yani iş hayatında size böyle e, mobbing uygulayan birisi olabilir. Hani isteklerini yerine getirmediğiniz için ya da onun istediği şekilde çalışmadığınız için e, size karşı böyle baskı uygulayan birisi olabilir. Ama siz ona boyun eğmediğiniz için bir müddet sonra o O kendisi eğilmek ve esnemek zorunda kalacak. O size uymak zorunda kalacak. E, dik duruşunuzu koruyun, muhafaza edin. Zaten bir süre etmişsiniz ama böyle durumlarda Bilirsiniz yani zaman önemlidir. Belli bir yere kadar dik durursunuz, durursunuz. Bir yerde artık çok yorulup pes edersiniz. Yani tek ayak üstünde durmak gibidir yani. Artık o ayak değiştirecek evreye, hani insanın da sabrının kalmadığı bir nokta vardır. İşte o noktaya yakınsınız ama ben diyorum ki biraz daha direnin yani. Biraz daha dayanın. O kişi e, dayanamayıp indirecek ayağını yani. O kişi eğilecek. Çok az kalmış buna. Evet, hayatınıza bir neşe faktörü girecek. Bu bir evcil hayvan olabilir, bir e, işte gül, güldürü bir dizi olabilir, e, bir insan olabilir, çevrenize giren neşeli komik birisi. Yani bir neşe kaynağı giriyor ve gündelik hayatınızda sürekli sizi güldürecek, keyfinizi yerine getirecek. Hani ne kadar böyle sıkıntılı, negatif de olsanız e, sizi neşelendirip e, daha böyle o durumdan çıkmanıza, kurtulmanıza vesile olacak bir şey. E, gerçekten evcil hayvan olabilir. E, bir çocuk olabilir, bir yetişkin, bilemiyorum yani. Ama sizin sizi böyle sık sık güldürecek, neşelendirecek, size derdinizi unutturacak birisi. Onunla birlikte de böyle etrafınız yavaş yavaş genişlemeye, alan açılmaya başlayacak size. Güzel bir katkısı olacak bu hayatınıza gelen neşe kaynağının. Bazılarınız için dediğim gibi bu bir böyle hani komik içerikli bir dizi bile olabilir her gün izleyeceğiniz, ama sizi neşelendirecek, sonuç olarak pozitife çekecek bir şey. Şimdi burada tanklar, tüfekler var. Bunlardan bir tanesinin altında A harfi var. E, yani burada böyle hani güçlü bir karşılıklı mücadele, savaş e, gibi bir şey görüyorum. Bir tanesinde A harfi var. O yüzden aklıma direkt hani gündemde de haberlerde de gördüğümüz şeyler geldi ama e, A harfini de görünce. E, fakat bu yani bu kolektif bir şey. Sizin hani falınızda farklı bir anlamı vardır diye düşünüyorum. Kolektif bir şey değil burada çünkü. E, o yüzden bunun sizin kişisel hayatınızda da benzeri bir şey, benzeri bir mücadele yaşıyor olabilirsiniz. E, A harfli birisiyle mesela bir mücadele içinde olabilirsiniz. A harfli bir konuyla savaşıyor olabilirsiniz. Böyle bir gündeminiz olabilir. E, ve burada böyle tank, tüfek gibi sağlam araçlar kullanmanız gerekiyor olabilir bu savaşı kazanmak için. Evet. Şimdi havaya kaldırmanız gereken bir şey var, yükseltmeniz gereken bir şey var. Bulunduğu seviyeden alıp başka bir seviyeye taşımanız gereken bir şey var. E, bu sizin hayatınızda olan bir şey. Yani belli bir şeyi konusunda bulunduğunuz seviye. Çok böyle basit bir seviyedeki, daha alt düzeydeki bir şeyi daha profesyonele taşımanız gerekiyor. E, diyelim ki şu anda üniversite okuyorsunuz. O zaman sizin belki yüksek lisans yapmanız gerekiyor. E, akademik kariyer yapmanız gerekiyor.
E, diyelim ki şu anda dil öğreniyorsunuz. Şu an bugünlerde kafanızda bu var. E, o dili daha iyi bir seviyeye taşımanız, daha yükseğe kaldırmanız gerekiyor. Diyelim ki bugünlerde aşık oldunuz, e, böyle hoşlanıyorsunuz birinden. E, onu daha böyle tutkulu bir aşk seviyesine çekmeniz lazım. E, yani bunun gibi. Bugünlerde neyle uğraşıyorsanız böyle hafif düzeyde, basit düzeyde, amatörce, e, hobi olarak falan ilgilendiğiniz ne varsa bunu daha üst bir seviyeye, daha e, yükseğe taşımanız, kaldırmanız gerekiyor. Buna dair bir e, işaret var burada falınızda. E, bunu dikkate alırsanız yani hayatınıza büyük katkısı olacak bir şey. Ne kadar yükseğe taşıyabilirseniz o kadar hayatınıza gerçekten katkısı olacak bir şey. Evet, bir kutup yıldızınız var canlarım. Yol gösteren bir işaret. Yani e, diğer işaretlere benzemeyen, daha net, daha parlak, çok daha bariz bir şekilde yol gösteren bir işaret. E, yani daha önce belki size şu tarafa git, bu tarafa git, hayır şöyle yap, böyle yap diyenler olmuştur. E, siz de kendi kendinize demişsinizdir ki ya o da mantıklı, onun dediği de doğru aslında. E, bilemedim ki hangisini dinlesem, hangisini izlesem falan, e, hangi yolu izlesem. E, şimdi bir kutup yıldızı beliriyor ve diyor ki çok net bir şekilde bak diyor, burada yol, doğru yol burada diyor. Yani en kuvvetli bir ışık burada. Sen diyor ne onu ne onu ne onu dinleme. Yani bu tabii sembolik bir şey. Yaşadığınız, gördüğünüz bir olay, duyduğunuz bir şey. Sizin böyle kararsız kaldığınız bir konuda, hani hangi yolu izlesem diye kararsız kaldığınız bir konuda çok net karar vermenize neden olacak. Emin olmanıza, şüphe içinde kararsız kaldığınız bir konuda çok emin bir şekilde adım atmanıza, eminlik duymanıza neden olacak. Bu belli bir konu veya kişi hakkında duyduğunuz şüpheyle de ilgili olabilir. Yani atıyorum kötü bir örnek belki ama işte aa, acaba eşim beni aldatıyor mu, başkasına bakıyor mu falan diye diyelim ki şüpheleriniz var. Öyle bir işaret, öyle bir kanıt görürsünüz ki e, aldatıyor mu, aldatmıyor mu emin olursunuz. İşte böyle bir e, işaret belirecek bugünlerde hayatınızda kararsız olduğunuz, e, şüphe içinde olduğunuz bir konuda ve bu e, sizi çok rahatlatacak bu konuda emin olmak.
Şimdi uzakta size düşünen bir insan var. E, aslında gelmek istiyor, yanınıza gelmek istiyor bu kişi ama bir türlü adım atamıyor. Sanki sizden davet bekliyor. Siz davet etmediğiniz için çekiniyor o adım atmaya. E, böyle üstü kapalı haberler yolluyor size. Yani e, böyle davet edin diye kendini göstermeye, kendini hatırlatmaya. Hani bak ben de buradayım, çağırırsan gelirim falan demeye çalışıyor. Ama bunu çok üstü örtük, detaylı yap, e, dolaylı yollardan yaptığı için e, anlayamıyorsunuz. E, artık ne yapıyorsa bilmiyorum. Kişi size hani belki öylesine sohbet muhabbet açıyor, belki bir şeyler yolluyor, belki alakasız bir şeylerden bahsediyor ama aslında bu kişi sizinle iletişim kurmaya çalışıyor. Sizden bir davet bekliyor yanınıza gelebilmek için. E, bunu da belli etmeye utandığı, çekindiği için hep böyle dolaylı şekilde kendini hatırlatmaya çalışıyor. E, ve bu kişi size duygusal bir ilgisi olan bir kişi, yani karşı cinsten biri, hani özel bir ilgisi var. Çekingenliğinin nedeni bu. Ee, bunun anlaşılmasından utanıyor. Hani böyle duygularını açıkça gösteremeyen biri. Ee, ama siz ona bir davet e, yollarsanız, bir adım atarsanız o bir anda on adım koşup gelebilecek bir vaziyette, yani sizden böyle bir işaret bekliyor. Evet, varsa böyle bir durumunuz arkadaşlar haberiniz olsun. Belki de bir işaret çakmanız gerekiyor. İlk adımı atmanız gerekiyor. Evet, e, falınız bu kadar canlarım benim. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.